Evet, merhaba arkadaşlar. EBU Medya Futbol Turnuvası Akın Kemer sponsorluğunda devam ediyor. Ben Arhan Baki Sunay, yanımızda Ali Cengiz var. Ali hoş geldin.
Hoş buldum.
E, kameradan şeyden ekrandan çıkacağım. Biraz böyle yanaşma ya.
Yani o yüzden böyle rahat oturunca baktım öyle ama yine de rahat oturayım.
Evet, peki. Evet, ilk maçla başlayalım. Ardahan Göle Yavuz Selim maçı. E, beklentinin aksine bir maç oldu. Yavuz Selim beklediğimiz gibi kadro olarak onlardan bir iki oyuncu olmayınca biraz tıkta bağlıyor.
Ya,
Ardahan Göle ama eski Ardahan Göle olmuş.
ya Ardahan şimdi
Maç, maç mı seçiyor yoksa işte uyum, uyum sorununu aştı.
yok maç seçmek değil de
Yani eski oyuncularla eski oyununu oynadı çünkü.
şimdi e, kötü başladı ama sonradan bir toparladı, devam ediyor. Yani ilk iki hafta kayıp, sonra vura vura gidiyor. E şimdi mesela öyle sonraki maçlara gelenler işte maçları soruyorlar. İşte ilk maç Ardahan Göle Yavuz Selim ne oldu? on yedi iki abi o ne ya falan filan. Şimdi bazı takımlar vardır. Skoru aldığı zaman işte yani tamam yani galibiyet garanti olduğu zaman rölantiyi alır, işte rotasyon oyuncular sokar oyuna.
Olay tutuyor.
Yani oyunu tutar öyle. Çok da şeye gitmez ama Ardahan öyle değil. Ardahan Göle farklı şekilde mağlupken de oyununu oynamaya çalışıyor. Galipken de. Yani on beş olmuş, on altıncı golü atıp seviniyorlar. Yani bitmiş maç.
Evet, doğru.
on altıya iki olmuş veya on altıya bir olmuştu.
Bak
Sevindiler yani gole. E bizi yani
birinci, birinci ikinci hafta e, bir baskı vardı sanki takımın üstünde. Hani herkes oynamak istiyordu.
evet.
Çıkan küsüyordu. Giren şey yapıyordu. Şimdi şey olmaya başladı. Hani beni çıkar abi, tamam beni çıkar falan. Hani işte tamam onu al, ben ben oynamayayım o zaman falan.
Ya şimdi ya şimdi bir de şöyle bir şey olmalı bence.
Böyle şeyler başladı. Güzel bu.
Yani Ardahan olarak söylemiyorum. Yani şimdi mesela ligde de ve amatör, süper fark etmez yani. Ya bir teknik direktör var başında. Bak burada güzel bir şey var yani.
Evet.
Emrah teknik direktörlük yapıyor.
Evet.
Şimdi güvenmiyorsan ona orada olma. Ha güvendiğin, çünkü yani hiçbir futbolcu, bak hiçbir futbolcu rakip nasıldır, öyle midir, böyle midir, yani nasıl oynamalıyız kafasında düşünmez. Çünkü bunlar teknik şeyler.
Evet.
Bunu Emrah düşünür.
Doğru.
Burada da yapıyor. Şimdi izliyorlar da maçları zamanları oldukça. Rakibini biliyor, ona göre bir kadro çıkarır. Yani Emrah'ın yazdığı kadroda ya ben nasıl, evet belki iyi bir oyuncusun. Bence de oynaman gerekir belki ama o maçta kafasındaki planda Emrah kadar iyi düşünemez kimse.
O daha iyi.
Neden?
Aynen.
Çünkü rakibe göre hareket ediyor. Ama tabii her futbolcu oynamak ister. Bunu da tabii ama bunu şu ana kadar Ardahan Göle takımı iyi devam ettiriyor yani. İyi sürdürüyor.
Yani içeride herhangi bir dışarıya bize yansıyan, yani bir şahsıma benden yansıyan olan acaba işte kenarda bekleyenler huzursuzluk yapıyor mu falan gibisinden bir şey yok. Herkes takım bütün halde, bu güzel bir şey yani Ardahan Göle için.
Teşekkür ederiz.
E, Yavuz Selim'de de şu var.
Çaylarımız da geldi. Ben Ardahan Göle için söz söyleyeceğim. Hasan teşekkür ederiz. Ee, Ardahan Göle için şöyle söyleyeyim. otuz dokuz gol atıp on sekiz gol yediler. Eski randımanla hani çok gol atan az gol yiyen az gol yiyen bir takım hüviyetine tekrar büründüler.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Bana bir tane yeter.
Teşekkürler. Ee, Yavuz Selim için de şunu söyleyeyim. Aslında çok gol atıyorlar ama aşırı gol yemeye başladılar yine. Yani bir, bir kişiye bağlı olmaması lazım bir, bir takımın. Eğer böyle giderse de gruptan çıkması zorlaşacak. Çünkü şu anda cadı kazanı oldu grup. En altta Valide Suyu sıfır puan takım ama birçok kişiye göre beşte beş, beşte beş yapacak ya da beşte dört, en az beşte üç yapabilir gözüyle.
Evet. Gücü belli. Ya gruptan çıkar gözüyle bakıyor herkes valide suyu için yani.
Aynen, yani şu anda gruptan çıkmak dokuz puan çıkmayabilir gruptan.
Yani evet.
Böyle bir durum var.
Yani şu anda yani Akın Kemer onuncu sırada dört puan. Yani Yavuz Selim'i say, Yavuz Selim altı puanda yani. Şu anda gruptan çıkamayan olarak bakıyorum. altı puan.
Bugün lig bitse böyle Ardahan Göle birinci torbadan girecek. Bir maç eksiği var.
Evet.
Ee, Çelebisti, Kızılelma, bunların da bir maç eksiği var. Bunlar da çok büyük şanslı. Şimdi Çelebisti ilk mağlubiyetini aldı. Ee, arkalarından geliyor Ardahan'ın ama Yavuz Selim'in önüne geçti bu takımlar.
Evet.
Önündeydiler zaten daha doğrusu. Yavuz Selim biraz daha toparlanması gerekiyor.
Yani Yavuz Selim şimdi önceden mesela bizim çocukluk zamanımızda işte mahallede bir tane iyi bir tane topçu olurdu. O takımdaysa tamam, o takım kuvvetli. Diğerleri hiç önemli değildi. Diğerlerinin kim oldu işte o var bizde. Başka rakip olur mesela. Rakipte de bir kişi vardır. Diğerleri herkes ona yardımcı olur. Ama işte bu bizim çocukluğumuz zamanında bu mahalle arasındaki maçtı.
Bu bir turnuva.
Şimdi Yavuz Selim öyle. Yani bir kişiye iki kişinin oyununa bağlı, diğerleri sadece destekleyici. Ama işte bu turnuvaya yetmez.
Bence öyle değil ama bak bence öyle değil ama takım o psikolojiyle oynuyor. Bence öyle değil. Yani mesela ben hiçbir türlü Özgür'ün kaleye geçmesine mana anlam veremiyorum. Dışarıda bu hafta izleyen birçok kişi bu adam niye kaledeymiş kardeşim? Baştan oynasaymış ya sakat mı falan diyen oldu mesela. Yani bence yanlış bir kadroda bir şeyler var. Ee, değersizleşiyor oyuncular. Yani ben biraz farklı düşünüyorum herhalde. Eklemek istediğim bir şey yoksa kapatabiliriz.
Yok.
Peki görüşmek üzere arkadaşlar.
Yok.
Kendinize iyi bakın.
Haftaya görüşürüz.